Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi 172. 173. ve 174. Ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. وَاِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ. Diyor hani Rabbin Beni Adem'den diyor almıştı min zuhurim zürriyetehum. Onların sırtlarından onların zürriyetlerini, sulbünden onların zürriyetlerini almıştı. Ala enfusihim elestu bi rabbikum ve eşhedum ala enfusihim elestu bi rabbikum. Onları kendi nefslerine şahit kılarak onlar demişti ki ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu bela şehidna. İnsanlar demişti ki o gün evet sen biz şahidiz, sen bizim Rabbimizsin. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hada gafilin. Kıyamet günü biz bundan gafildik demeyesiniz diye Allah Subhanahu teala diyor biz bunu yaptık. Kıyamet günü biz bundan gafildik, bundan cahildik, bunu bilmiyorduk demeyesiniz diye biz bunu yaptık diyor Allah Subhanahu teala. Ev tekulu ya da şunu da demeyesiniz diye. İnnema eşreke abauna min qabl. Muhakkak ki bizim babalarımız Allah'a şirk koştu da ve kunna zurriyeten min ba'dihim. Biz de onlardan sonra gelen bir zürriyet idik. Efetuhlikuna bima fa'alel mubtilun. Bu batıl ehlinin yapmış olduklarından ötürü mü bizi helak edeceksin? Yani bizim atalarımız, babalarımız müşrikti. Biz de onların arkasında gittik. Sen bizi onlardan ötürü mü helak edeceksin diye demeyesiniz diye biz sizi ne yaptık? Kendi nefsinize şahit tutarak ben Rabbiniz değil miyim dedim size. Sizler de bunu kabul ettiniz. Ve kezalike nufassilul ayati. İşte biz bu şekilde ayetlerimizi açıklarız. Ve leallehum yerciun. Umulur ki onlar içinde bulundukları o kötü hallerden vazgeçerler. İşte bu ayet-i kerime misak ayetidir kardeşler. Allah Subhanahu Teala'nın insanlardan söz almış olduğu, söz aldığını ifade etmiş olduğu bir ayet-i kerimedir. Tabi bu ayet-i kerimeyi, bu ahdi bizler de o gün Allah bütün Adem oğullarını, ruhlarını bir yere toplayıp onlardan böyle bir söz aldı. Bu sözü hiçbirimiz hatırlamıyoruz. Hiçbirimiz o gün neler olduğunu bilmiyoruz. Ama Allah Subhanahu Teala ben bunu yaptım dediyse muhakkak ki bu doğrudur. Bunda bizim bir şüphemiz söz konusu olamaz. Bir de bununla alakalı yine hadislerde de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kullu mevludun yuledu alel fıtra. Her doğuran çocuk, doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Fe ebevahu, onun babası diyor yahudanihi, onların şey yaparlar, ana babası onu Yahudileştirir. Ev yunasirani, ya da onu Hristiyanlaştırır. Ev yumeccisani, ya da onları mecusileştirir. Yani her insan fıtrat üzere, İslam fıtratı üzere doğar. Allah Subhanahu teala insanların fıtratlarına, yaratılışlarına ne yerleştirmiştir kardeşler? İslam'ı, İslam'ın ahkamlarını, İslam akidesini yerleştirmiştir. Ama diyor daha sonra yeryüzüne geldikten sonra, o çocuk doğduktan sonra anne babası hangi dine mensupsa o dine doğru onu meylettirir, ona onu şekilde öğretir, o fıtrattan onu bozar. Yine bir ayet-i kerimede Allah Subhanahu teala diyor ki Rum suresi 30. ayet-i kerimede فَاَقِمْ وَجَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا. Kendi yüzünü hanif olan dine yönlen. فِطْرَتَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. İnsanları Allah Subhanahu Teala'nın insanları üzerinde yaratmış olduğu fıtrata yüzünü yönel diyor Allah Subhanahu Teala. La tebdile li halqillah. Allah Subhanahu Teala'nın yaratılışında hiçbir değişiklik bulamazsın. Zâlike dinul kayyim velâkinne ekser'n nâsi lâ ya'lemûn. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Ya bununla alakalı yine fıtratla alakalı, misakla alakalı Kur'an-ı Kerim'de, sünnette birkaç böyle deliller vardır.
Şimdi bunun bize delil oluşu yönünden İmam Taberi tefsirinde bu ayetin yukarıda okumuş olduğumuz A'raf suresinin tefsirinde şöyle söyler. Diyor ki Yekulu Teala zikruhu şehidna aleykum eyyuhel mukirrune bi enne Allah rabbekum. Ey Rabbi, Allah'ı kendinize Rab edinmiş olan ikrar sahibi insanlara diyor biz sizi kendinize şahit kıldık ki keyla tekulu yevmel kıyameti, siz kıyamet günü şunu demeyesiniz. İnna kunna an hâzâ gafilin. Biz bundan gafildik demeyesiniz diye biz sizi kendinize şahit kıldık. Yani sizi kendi aleyhinize şahit kıldık diyor Allah Subhanahu teala. İnna kunna la na'lemu zalik. Biz bunu bilmiyorduk demeyesiniz diye biz bunu yaptık. Ve kunna fi gafletin minhu, ve biz de bundan gafildik. Bunu bilmiyorduk, haberimiz yoktu. Bunu söylemesiniz diye. Ev tekulu, ya da şunu da demeyesiniz. İnnemâ eşreke âbâuna min qablu. Bizden önceki atalarımız, babalarımız şirk koşmuşlardı da ve kunna zurriyeten min ba'dihim. Biz de onlardan sonra gelen bir zürriyet idik. İttebe'na menahicehum. Biz de onların menheclerine tabi olduk. Baktık ki atalarımız, babalarımız bir yol üzereler. Biz de onların arkasına tabi olduk. Bilmiyorduk. Doğru mudur, yanlış mıdır bilmiyorduk. Atalarımız bir yol üzere gitti. Biz de onların arkasından gittik. Efetuhlikuna. Siz bizi, ya Rabbi sen bizi bundan ötürü helak mı edeceksin? Bi işrâkin men eşreke min âbâina. Yani babalarımızın işlemiş olduğu o şirklerden ötürü ve etba'na menahicehum, ve bizim de onların menheçlerine, onların dinlerine tabi oluşumuz ala cehlin minna bil hakkı. Hakkı bilmeyişimizden ötürü, hakkı bilmediğimizden ötürü biz de onların o şirklerine tabi olduk. Onların menheçlerine, onların usullerine tabi olduk. Biz bundan ötürü sen bizi helak mı edeceksiniz demeyesiniz diye kıyamet günü Allah Subhanahu diyor ki işte bundan ötürü ben sizi kendi nefsinize şahit kıldım diyor. İmam Taberi bu ayetin tefsirini yaparken bu şekilde bunu tefsir ediyor. Yani diyor ki o gün insanlar kıyamet günü ya Rabbi biz bilmiyorduk, cahildik, atalarımız müşrikti, biz de onların arkasından gittik demeyesiniz diye biz böyle bir şey yaptık. Evet, bugün insanlar bunu hatırlamıyor olabilir. Bugün hiçbirimiz, o gün Allah Subhanahu teala bizden bu sözü alırken hiçbirimiz bu sözü hatırlamıyor. Ama biz şunu biliyoruz ki Allah Subhanahu teala bize bunu bildirdiyse bu doğrudur. Allah Subhanahu teala bize buna haber verdiyse mesele bitmiştir. Bugün bu bilgi bize ulaştı mı? Ulaştı. Bundan sonra bizim için bir mazeret söz konusu olamaz. İmam Bagavi yine bu ayetin tefsirinde şöyle buyuruyor ki fe in qile, eğer denilse ki keyfe telzemul hüccetu ala ahadin la yezkurul misaq. Biz misakı hatırlamadığımız halde Allah Subhanahu teala bize o sözü alırken biz bu misakı hatırlamadığımız halde böyle bir şey nasıl hüccet olabilir bize? Qile diyor, cevap olarak ona şöyle denilir. Kad evdahallahu delail ala vahdaniyetihi ve sıdkı rusulihi. Diyor Allah Subhanahu teala kendi birliğini, vahdaniyetine ve Peygamber Efendimizin doğruluğuna dair diyor haberler göndermiştir ve bunun doğruluğunu bize açıklamıştır. Yani kendisinin bir olduğuna, vahdaniyetinde müşriklerden, şirklerden uzak olduğuna, bir olduğuna ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onun Resulü olduğuna dair diyor bize haberler göndermiştir. Hemen enkerahu, kim bunu bu haberlerden sonra artık inkar ederse kâne muaniden nakiden lil ahdi ve lazimetul hücce. Böyle bir insan ahadini bozmuş, Allah Subhanahu teala inat eden, inatçı ahadini bozmuş ve hüccetin üzerine ikame edilmiş olan bir kişi olur. Ve binisyanihim ve ademi hifzihim, onların bu ahdi unutmaları, bunu muhafaza etmemeleri diyor, hatırlamamaları la yeskutul ihticacu, onlara hüccetin ikame edilmiş olmasını engel değildir. Yani onlar bunu unutsalar bile Allah Azze ve Celle peygamberler göndererek kendi varlığını, birliğini insanlara bunu öğretmiştir. Bu saatten sonra hiç kimsenin ben unuttum, bilmiyordum bahanesi olamaz. Ba'de ihbarul muhbir sadıkı sahibül mucize. Mucize sahibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Azze ve Celle'nin peygamberi göndererek doğru bir şekilde insanlara bunu haberini vererek bu şekilde bir delilden sonra hiç kimse Allah Subhanahu Teala karşı ben cahildim, bilmiyordum, benim atalarım müşrikti, ben de onlara tabi oldum, benim bir şeyden haberim yoktur demeyesiniz diye Allah Subhanahu Teala diyor, biz böyle yaptık. Ki böyle bir şey olduğu zaman kimse böyle bir şey söylerse Allah katında mazeret olmadığını da bu ayet-i kerimeden anlıyoruz. Anlıyoruz ki bu ayet-i kerimede kardeşler cehalet mazeret değildir. Sen cahil bile olsan yaşadığın toplumda şirk ayyuka çıkmış, ataların hepsi şirk içerisindedir. Sen de onların peşine verdin gittin. Bilmiyorduk, babalarımız böyleydi, biz de onun doğru olduğunu zannettik desem bile Allah katında bunun bir mazeret olmadığını bu ayet-i kerimede ve bu ayet-i kerimede tefsir eden alimlerin açıklamalarından böyle anlamaktayız.